Altında don yokken mağaralara resimler çizen, dans eden, tepesinde bombalar patlarken yazan, anlatan, paylaşan insan. İnsanı insan yapan en ilginç özelliklerden biri olan içindeki enerjiyi dışarı aktarma, kendini ifade etme ihtiyacından bahsedeceğiz. Sanatın, iletişim ve sosyalleşmenin nasıl bu ihtiyacı karşılamak için muazzam olanaklar sunduğu üzerine düşüneceğiz. İnsanı anlamak, çocuklarımıza güzel bir gelecek ve huzurlu bir ebeveynlik için çıktığımız yolda bölümümüz başlıyor. Selamlar. Yolculuğumuzun başında güzel bir geleceğin ihtiyaçlarımızın karşılanmaları durumunda mümkün olduğu üzerine düşündük. Bir ufuk çizgisi belirledik ve teker teker ihtiyaçları irdelemeye başladık. Fiziksel ihtiyaçlar, ardından bilişsel ihtiyaçlar ve sonra da bilgi, entelektüel gelişim, dünyayı tanıma ihtiyaçlarının önemi üzerine düşündük. Bir önceki bölümde de çok önemli bir konu olan afektif ihtiyaçları irdeledik. Sıra geldi kendini ifade etme, sosyalleşme ihtiyaçlarına. Bu konu iki bölümden oluşacak. İletişim kurmak, etkileşimde bulunmak ve sosyalleşmek özellikle bu dönemde bu dünyada yaşayan bir çocuk, birey için son derece önemli bir ihtiyaç alanı. Şöyle bir insanlığa, tarihe bakın. Kendini ifade etme, sesini duyurma, içindekileri o ya da bu şekilde dışarı aktarıp paylaşabilmenin bir ihtiyaç olması insanı insan yapan en büyük özelliklerin başında geliyor. İnsan kendini vücudu ile, kelimeler, cümleler, hikayeler ile ifade eder. Dile hakimiyet arttıkça dünyayı algılama, betimleme, kelimelere dökme ve bunu insanlarla paylaşma imkanları da artar. Dili tamamlayıcı olarak müzik, dans, resim, heykel, video, akla gelebilecek bütün sanat alanları bireyler, gruplar, kültürler, medeniyetler için ifade ve iletişim araçları olarak kullanılırlar. Belki her şeyden önce söylenmesi gereken şey, kendini ifade etmenin psikanalitik ve terapötik bir etkisi oldu. Çocuğun, bireyin kendini ifade etmesi, iç dünyasını, düşüncelerini, kaygı ve korkularını paylaşması vücutta biyolojik bir tepkime yaratır. Beynimizin stres hormonlarını salgılamaktan sorumlu bölümü rahatlar. Kendini ifade etmenin, bunları paylaşmanın psikolojik açıdan tedavi edici etkisi aslında antik Yunan'dan beri bilinen bir şey. Ayrıca insanlık tarihinde daha da geçmişe, ta ilk insanlara gittiğimiz zaman da dışa vurum ve iletişimin önemini mağara resimleriyle görebiliyoruz. Ya düşünsenize bundan 30 bin yıl önce predatörler, zor hayat şartları, ortalama ölüm yaşı 25, altlarında don yok. Adamlar gidiyorlar mağaralara acayip resimler çiziyorlar. Bu nasıl bir güdü? Çok enteresan bir an. Werner Herzog'un Chauvet Mağarası üzerine inanılmaz bir belgeseli var. Kesinlikle izleyin. Biraz muhabbet olsun diye bu konuya dair küçük bir parantez açalım. Bu anlatacağım şey bilim tarafından kanıtlanmış bir şey değil. Freud tarafından sunulmuş bir teori.
Doğru ya da yanlış olsun, psikoloji konusunda kayda değer sezgileri, gözlemleri olan Freud'un kendini ifade etmenin önemini vurguladığı teorisi bu konuyu değerlendirirken düşünce dünyanıza güzel bir renk katacaktır diye düşünüyorum. Freud'a göre insanlar daha henüz hayvan oldukları dönemde bir sürü memelinin yaşadığı gibi grup halinde yaşıyorlar. Buraya kadar çok büyük bir buluş yok. Freud'a göre bütün dişileri yalnızca alfa erkek himayesi altına almış durumda. Paşam takılıyor, diğer erkekler de izliyor. Yani grubun diğer erkekleri hiçbir dişiyle cinsel ilişkiye giremiyorlar. Genç erkekler libidonun tavan yapmasıyla bir gün gözü karartıp alfa erkeği öldürüyorlar ve dişileriyle cinsel ilişkiye geçiyorlar. Ancak genç erkekler cinsel olarak rahatladıktan sonra post-orgazm sendrom, oksijen beyne tekrar çıkınca babalarını öldürdükleri için çok büyük bir pişmanlık duygusuyla karşı karşıya geliyorlar. Bu pişmanlık duygusu baba için yapılmaya başlanan maskeler, müzikler, danslar olarak dışarı vurulmaya başlıyor. Yani bizi ilgilendiren taraf Freud'a göre sanat, birey ve grup tarafından hissedilen bir duygunun içi rahatlatma amacı ile ifade edilmesidir. Dışa vurumudur. Ve bu sadece sanatın değil, insanlık dediğimiz konseptin doğuşunda çok önemli bir role sahip tabii ki de. Bakın ben bu hipotez tabii ki de illa doğru demiyorum. Bugünkü bilgi ve bilinç seviyesinde kimsenin haddi olamaz böyle bir şey söylemek. Bu tarz teorilere kelimesi kelimesine doğrular mı diye değil, bize gerçeğe farklı şekilde ışıklar tutan masallar olarak bakmak gerekiyor. Evet, dışa vurum gerçekten çok önemli bir ihtiyaç. Psikolog ya da psikanalist ile dert yandığınız kişilere geçirdiğiniz iletişim anlarının arkasında yatan mantık, insanın kendini ifade etme prensibi üzerine kurulu. Aslında çoğu kültürde karşılaştığımız derdi olan adamdan sanatçı olur cümlesinin altında da yoğun duyguların yarattığı dışa vurum ihtiyacının ve potansiyelinin kolektif bilinçaltı tarafından farkındalığı yatıyor. İşini düzgün yapan terapistler çoğu zaman hastalarına bilinçaltının özgürce kendini ifade edebileceği aktiviteler önerirler. Bu kimi zaman tek başına yazı yazmak, resim çizmek olabilirken bazen bu aktiviteler kültürel kodlardan fazla etkilendikleri ve dolayısıyla bilinçaltına gereken özgür ifade olanaklarını sunmadıkları için daha özgür metotlar önerilir. Yani örneğin hadi içimdekini dışarı aktarayım deyip resim çizmeye başlarsan sonuçta güzel bir resim elde etme eğilimiyle kendini özgürce ifade edemeyebilirsin. Rasyonalizasyon ve optimizasyon içeren bir tasarımın içinde bulabilirsin kendini. İfadeyi bu tasarım tuzağından kurtarmayı kolaylaştırmak adına yumuşak kil ile yapılan hamur mantığında heykel aktivitesi buna bence süper bir örnek. Ellerin bazen hamura bakmadan da yapabilecekleri hareketler, ortaya düşünmeden çıkan formlar bilinçaltının kendini çok daha özgürce ifade etmesini sağlıyorlar. Toplum içinde deşarj olmak, içini dökmek dediğimiz şey aslında sosyoekonomik seviyesi ne olursa olsun, psikanalizden haberi olsun ya da olmasın birçok kişinin otomatik olarak yaptığı bir şey zaten. Tuvalete gitme ihtiyacının kendiliğinden gerçekleşmesi gibi kendini ifade etme, içindekileri dışa yansıtma kendiliğinden gerçekleşecek derecede temel bir ihtiyaç esasında baktığımızda. Çocuklarınızın ağlamalarından kendilerini yerlere fırlatmalarına, sürekli soru sormalarından çıkardıkları garip seslere, hepsi içeriden gelen Bir enerjinin dışa vurumudur. Bunlara bu gözle bakıp bir anlam çıkarmaya çalışıp gerektiği zamanlarda da daha doğru kendini ifade etme biçimlerine yönlendirmeliyiz çocukları ve etrafımızdakileri. Şimdi çocuğun kendini değişik şekillerde ifade etmeyi benimsemesi için bu konuda ona doğru örnek göstermek çok önemli. Sanat burada çok özel bir yere sahip tabii ki. Farklı sanat alanlarını görmesi, insanların kendilerini nasıl ifade ettiklerine şahit olması, çocuğun kendini ifade etmesinde çok kıymetli imkanlar sunar. Müzik, opera, dans, çağdaş sanat, bunun gibi birçok aktiviteye götürmeye çalışın. YouTube'dan izletsek olur mu diyenleriniz varsa YouTube'dan da izletin kesinlikle. Ama burada konumuz içerideki enerjiyi ifade etme konusunda heyecan duyması ve bakış açısının zenginleşmesi. Dolayısıyla fiziksel olarak sanat etkinliğinde oradaki enerjiyi, titreşimi hissederek anı yaşaması onun için çok daha etkileyici olacaktır. Performans sanatları bu konuda çok özel bir yere sahipler. Bu yüzden bu sanat alanları sinema filmleri, evlerde büyüyen TV ekranlarıyla rakip olamaz. Bunlar bambaşka aktiviteler. Şu an Türkiye'de gelir seviyesi ne olursa olsun her kesimden insan çocuğunu bir şekilde sanatsal aktivitelere götürebilir. Belediyenin bir sürü bedava gösteri ve etkinliği var. Sokak sanatçıları var. Sanat elitist bir aktivite değildir, olmamalıdır. Kendi sosyal ortamında da bu tarz anlar yaratılabilir. Ben mesela çocukların yanında özellikle kendi şarkılarımı söylüyorum.
Gerçek şeyler hiç onu vermez. Sen kimsin desen ne olduğunu da bilmez. Sen kimsin kardeşim? Nereden geliyorsun? Neden böyle olduğunu ne yaptın? Sizi gidi çakma medeniler, okul okumuş cahiller.
Azür'ün okulunda garip garip gözleriyle hareket yapan çocuklar var. Bizi korkutuyorlar. Ya kardeşim ben 40 yaşıma geldim. Gözüyle böyle hareket yapan bir adam görmedim. Siz manyak mısınız ya? Midem bulandı ya. Azür'ün okulunda çılgın çocuklar var. Gözleriyle garip hareketler yapıyorlar. Bizi şaşırtıyorlar. Okulda garip garip hareketler yapan insanlar var. İnsanlar var. İnsanlar var.
Sonra ben de kaçıyorum. Yoruluyorum. Beni korkutuyorlar. Gözümü açamıyorum.
Arkadaşım gözünü açamıyor diyor ya. Siz ne yapıyorsunuz daha bu Azür'e ya?
Yapma diyorum. Lütfen yapma diyorum. Artistik gibi devam ediyor.
İnsanlar artistlik yapmayı seviyorlar. İnsanları korkutmayı seviyorlar.
Sonra gülüyorlar, sonra gülüyorlar. Yapma dedikçe daha da gülüyorlar, daha da çok yapıyorlar.
Dünyada gerizekalılar var. Dünyada kötü eğitim almışlar var. Anneleri babaları onlara düzgün davranmayı öğretmemiş demek ki.
Ben de nasıl yapıyor, Kaan nasıl yetenekli demiştim. Ama Yaman da gördüğünde onun midesi bulanmamıştı. Ben de onun arkasına saklanıyordum.
Bazen bazılarının yetenekleri diğerlerinin midesini bulandırabiliyor. Tabii o yeteneğin ne olduğuna bağlı. Mesela benim çok yetenekliyim, etrafa kusuyorum gibi bir yetenek olabilir mi acaba?
Benim midem bulandırdıkça daha da kusmum isteğim geliyor. Okuldayken biz zombi oyunu oynuyorduk. Melis arkadaşımla korkuyordu. O zaman salı günüydü. Biz gezideyken Kaan gözünden o bardakları çıkarmıştı.
Evet, insanın içindeki enerjiyi dışa yansıtması bir ihtiyaç ve bu ihtiyaç karşılanmadığında huzursuzluk yaratıyor. Mesela özellikle erkek çocuklarında patlamalı bir enerji olabiliyor. Bu belli yaşlarda doğru kanalize edilmediği zaman direkt kavga, dövüş, ağlamaya bağlıyor. Bu yüzden çocukların o çılgın enerji attıkları anlar yaratabilirsiniz. Evet, içindeki enerjiyi dışa yansıtmanın buradan güzel değerler yaratma üzerine konuşurken dansa değinmemek olmaz. Müzik ve dans çocuklara çok iyi geliyor. Onlara güzel müzikler açın, beraber dans edin, siz de eğlenin.
Olur.
I know just what I want, so better know you ain't gon' stop me. But I be acting nice, I just wanna have a nobody could ever top it. I see it in the sky. I know just what I want, so better know you ain't gon' stop me.
Made it. Ooh. Remember when I couldn't buy food? Now my gal looking up smooth. You can never be like me. No, never caught me last week.
Gerekiyorsa gece hayatında partilemeyin, enerjinizi çocuklara saklayın, beraber çılgınca dans edin. Evet, kendini ifade etme ve sosyalleşme ihtiyaçlarının birinci bölümünün sonuna geldik. Kendini ifade etmenin nasıl rahatlatıcı, terapötik bir etkisi olduğundan bahsettik. İnsanı insan yapan en önemli özelliklerden birinin bu içindeki enerjiyi dışa vurma olduğunun farkına vardık. Sanatın buradaki hayati rolünden bahsettik. Bir sonraki bölümde çocuğun, bireyin iletişim, sosyalleşme ihtiyaçlarından bahsetmeye devam edeceğiz. Sevgiler, saygılar, görüşmek üzere.